İlyas bir gel, bir gel kalk ayağa, gel. Şimdi bu kadın 14 Şubat Sevgililer Günü gecesi gidiyor ya eşin.
Evet. Evet.
Şimdi o güne tek tek bana net ve kısa cevaplar ver, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen o gün sabahtan başla kardeşim.
Tamam.
14 Şubat günü sabah uyandınız.
Tamam. Aynen.
Nasıldı ilişkiniz sizin? Bir sabah her şey yolundaydı.
İlişkimiz gayet iyiydi bizim. Her şey yolunda.
Sonra ne oldu?
Kesinlikle ne bak o ne kavgamız, ne yüksek sesle hakaretimiz, bir şeyimiz yoktu. Mutlu, bak bunlar iyi biliyor. Bunlar bize hafta sonu biz onlar dedik, onlar biz dedik. Hep bunlar bilen.
O gün İlyas, o gün bir tartışma yaşamışsınız.
Gündüz 4'te oldu. Ama öyle yüksek sesle falan yok.
Tamam. Bak 16'da bir saniye kimse bir
Hayır, çok kötü bir tartışmaymış o.
Ha.
girmesin. 16'da akşam 16'da sen eve geliyorsun.
Aynen. Aynen gündüz.
Eve geldin, kapı açıldı.
Aynen.
Nerede şey Seda?
Zaten eşim kapıyı açtı, uyumuş yani. Gözleri şişti zaten böyle.
Tam kapıyı açtı.
Aynen şişti, uykudan kalktı belli oluyordu.
Sonra gitti yatağa mı yattı? Ne yaptı?
Aynen. Yatağa yatmadı. Yatak odasına yatmadı. Koltuklarda yatıyordu yani. Normal koltuklar. Uşakların olduğu yerde. Oturma yerinde yani. Oturma odasında.
Kapıyı açtı. Sonra ne yaptı?
Aynen. Ya kapıyı açtı. Ben içeri girdim. İşte montumu çıkardım. Hoş geldin dedi. Karnı aç mı dedi. Değilim dedim.
Ha?
Ondan sonra yine uzandı. Battaniye çekti. Dedim hayır dedi. Başım ağrıyor.
Nerede uzanıyordu?
Ağla. Çekyatta.
Salonda mı?
Oturma odası aynen.
Tamam. Sonra ne oldu?
Ondan sonra ben dedim yani aşkım hayır dedim yani gözleri şişmiş. Ne uyuması bu saatte?
Hep aşkım der miydin?
Efendim?
Hep aşkım diye mi hitap ederdin?
Aşkım bir tanem. İsmini böyle zor kullanırdım. Yani nadir. Öyle kalabalıklarda.
Fulya Hanım burada doğruyu
Tamam
Ha.
söylemiyor.
dur girmeyin.
İlyas Bey doğruyu söylemiyor.
Girme, girme. Sonra
Ondan sonra biz bundan bayağı bir tartıştık yani. 5-10 dakika sürmedi.
aşkımla başladı bir anda tartışma mı büyük?
Aynen bak şimdi ben ona dedim ki bak bu baş ağrısı iyi değil. 15 euro geliyorum uyuyorsun, gidiyorum uyuyorsun. Aynı bu şekil. Dedim ya paramız pitirimiz var. Bir randevu al, özel hastaneye götüreyim. Dedi ki yok ilaçlarımı kullanıyorum ben zaten.
Tamam ama bu tartışmaya sebep olacak bir şey değil ki. Sen böyle aşkım ama hayır ama bak o gün bir şey olmuş.
Yok zaten hiçbir şeyimiz yok. Ha. Tamam. Olmadı diyorum ben. Kesinlikle olmadı.
Olmuş.
Çocuklarım da yanımdaydı. Olmadı. Zaten olsa apartmanda yaşıyorum ben. Herkes duyar bunu.
Sen niye peki o gün?
Ama bacanak bana farklı söyledin sen, farklı anlattın.
5 dakika sonra zaten barıştık mesela.
Ya şunu
Aynı yemeğe oturduk.
Hayır, çok kötü, çok kötü tartışmışlar.
Söyle.
dur bir anlat bakayım.
Anlat bakayım.
Bana o gün dedi ki ben Seda dedi yatıyordu dedi. Ben de dedim içine girdim bağırdım. Sen boyuna her gün böyle yatacak mısın? Senin baş ağrını mı çekeceğim? Ben seni çocuklarına vereceğim, boşayacağım diye böyle bir kelime kullanmış kendisine. Bizzat bunu birebir bana anlattı.
Sen bunu anlatmışsın İlyas.
O gün.
Bak
He.
Yaşanan mevzu bu.
boşanma kelimesi geçmedi.
İlyas'cığım nereden uydurdun da bu adam şimdi bunu nasıl uyduruyor o zaman?
Bak geçmedi. Hayır. Ben eşimle şiddetim yok. Kavgamız yok.
Tamam şiddetim yok.
Ha.
O gün.
Niye boşayayım yani duruyorken? Bir hatasını görmemişim.
Tamam ama bak o gün belli ki bir şey olmuş yani.
Ama bacanak sen bu şekilde söylemiştin.
Sen çünkü böyle anlatıyorsun.
Dedim hayır tartıştık.
Sen hatta demişsin ki şimdi karı koca olarak hatta hani siz birbirinizi de sen öyle anlatıyorsun.
Tartıştığımı zaten söyledim ben. Hah. Aynen.
Farklı ifadeler veriyor.
Seviyormuşsunuz. Bir o günde böyle bir galiba bir münasebete girme istemişsin galiba.
Herkes bunu biliyor zaten.
Yani bir karı koca ha o anda olmuş o değil mi?
Evet, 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 evet. Anladım, evet.
Karşı çıkmadı efendim.
Ha?
Hayır. Karşı çıkmadı. Biz zaten 10 dakika sonra barıştık. Yemeğe oturduk.
Sonra siz
Oğlum sütü yok dedi. Markete gider misin dedi. Markete gittim. Süt aldım. Yani o tartışma orada kaldı bizim. Yani 10 dakika sonra, yarım saat sonra biz akşam yemeğine
Fulya Hanım.
ama
Fulya Hanım.
oturduk.
sen böyle anlatmıyorsun ki.
Hayır, daha önceden anlattım ben.
Buradan da yardım alabilirsin Fulya.
Hanife bir şey mi söylüyor? Bir dakika, Hanife bir şey söyleyecek.
Bütün gün yatıyordu dedin.
Fulya Hanım.
Hanife ne diyeceksin?
Fulya Hanım.
Ha. Söyle.
Bana da Abdullah Bey'in anlattığı şekildeydi. Aynen o gün o işten geldiğinde Seda'yı tekrar yatarken gördüğünde bu ne ya demiş, hani her gün her gün ben seni yatarak mı karşılayacağım? Böyle yapacaksan hani boşan, al çocuğun birini git, ben cilveli kadın isterim.
Doğru ifadedir.
Aynı bu şekilde söyledi bize de.
Bana da söyledi bu.
Doğru ifade, evet. Aynı bu şekilde söyledi bize de.
İlyas doğruları anlatır mısın?
Bak şimdi o gün konuştuğumu hatırlamıyorum.
Fulya Hanım.
Ama ben öyle boşarım, boşarım bilen demedim.
Bak hatırlamıyorum diyorsun. Bak yine. Bak o evde sesler yükselmiş.
Ha. Yükselmedi. Yükselse zaten biz apartmanda oturuyoruz. Mutlaka apartman duyar, sokak duyar. Camlar açık. Yani öyle yüksek bir sesle olsa şimdi ben dağ başında yaşamıyorum ki. Normal bir yer evde de yaşamıyorum. Apartmanda yaşıyorum.
Fulya Hanım.
Karşımda insanlar var, üstümde var. Mahalle içinde oturuyorum, mahalle içinde oturuyorum, sitede oturuyorum. 24 kişilik sitede. Yani öyle bir bağırarak, yüksek sesle olsa herkes diyecek.
Peki Fulya'cığım bir şey sorabilir miyim?
Bağlanabilirsiniz. Beni tanıyanlar arayabilirsiniz. O gün olay
İlyas Bey,
Seda'nın zaten öyle bir sesi
olmuş mu, kavga olmuş mu?
İlyas Bey, İlyas Bey.
çıkmaz. Çıkmaz.
Evet.
15 gündür bu kadın baş ağrısı çekiyor.
Evet.
Paranız da var. Zaten çok tutumlu bir kadınmış. Öyle servetin mervetin var deme.
Aynen. Hayır, tutumluydu.
Onun sayesinde bir çek yatım yokken her şeye kavuşmuşsun.
Tutumluydu. Aynen.
Niçin elinden tutup çok seviyorsun, aşkım diyorsun? Niye zorla elinden tutup bir doktora götürmedin?
Gitti efendim. Sağlık ocağına aile hekimine gitti.
Ya bir de hocam,
Ne demiş doktorlar
Gitti.
Ay baş ağrısı bu.
peki?
Belki beyninde bir şey
İlyas
Gitti efendim.
var.
ne demiş peki doktorlar?
Aile hekimi baş ağrısı hapı yazmış. Ağrı 2-3 tane hap kullanıyordu.
Ha?
Onları kullanıyor. Aile hekimi onlar ayın 7'sinde mi?
Fulya Hanım, şuradaki ayrıntıyı kaçırmayalım.
Yalan söylüyorum. 6'sında mı? Öyle bir şey gitti.
İlyas onu vursa kırsa bile öyle bağıran çağıran bir kız değil, bayan değil bu.
Sağlık ocağına. Gitti yani.
Bir daha söyle Abdullah.
Yani İlyas bunu öldürüyorsa de dövse Seda'nın o kadar çok bağıracağı bir sesi asla çıkmaz.
Yüksek sesle bağırmaz.
Bağırmaz. Bağırmaz.
Hayır.
Bu yapıda bir insan.
Hayır. Hayır.
Peki dün bir şey söyleyeceğim. Dün aklıma ne takıldı?
Ayrıca kış günü cam açık diyor.
En son görüntüleri var ya.
Cam açık olmaz.
Evet.
Hani verin arkadaşlar bir yandan. Şimdi biz onu çözemedik tam. En son o görüntülerinde sağ elinde bir sargı var gibi. Yani acaba bu kadına sen o tartışma esnasında vurdun veya ittin, bir şey oldu da o elini mi sarmak zorunda kaldı?
Hayır. Elinde hiçbir şey yoktu. Hayır. Hayır.
Yani sanki bak sağ tarafta böyle bir sargı var gibi.
Elinde yara bere hiçbir şey yoktu. Ya o...
Veya sen o tartışmanın şiddetiyle kadın elini bir yere çarptı da gitti, daha sonra kendi kendine sardı. Sen mi görmedin acaba? Bak sağ eli sanki sargılı gibi.
Ama 11.30'a kadar hayır. 11.30'a kadar hiçbir şey yoktu ki.
Ha?
Biz akşam barıştık. 11.30'da yattım. 11'e 10 geçe falan yattım.
Hı hı.
Şimdi yara bere hiçbir şey yoktu.